Bugün terör estireceğim.
Oo, burada mı?
Top sende Yaren.
Ben görmedim, gelmiş.
Sizin aranızda bir şey olmuş benim duyduğum kadarıyla.
Yani bir günaydın mesajı bile alamıyorsam.
Yani daha aralarında bir şey olmamışken bir şeyleri görmemiz bizi biraz...
Hayır, Haklı. Hayda. Tamam, o durum ne? Bir anlatmak ister misin abi sen?
Konuşuruz abi.
Yok, ben oraya gideyim, kendisiyle konuşacağım.
Ha, okey.
Hoşuma gitmeyen bazı şeyler var, sonrasında şey yaparım.
Abi konuş da sen.
Bir de hala hoşuna gitmeyen benim bir şeylerim var.
yani, Yaren'den önce olan bir olay için şu an
Suçlu
biz insanları geçmişine göre...
Ya.
Suçlu kompleksi.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Üf, kapatın şu ekranı.
Suçlu kompleksi aşkım.
Kapatın ekranı mı?
Aynen. Kapatabilirler. Hala Benim bir şeyim varmış gibi diyorsun ya.
Öyle mi?
Hareketlere bak, hareketlere.
Bence de kapatın abi, tamam bitti.
Ay ay ay, çok üzüldük.
Mesut'un projesi bitti.
Garip ya, çok garip şeyler oluyor abi.
Oğlum bu kızlara ne olmuş lan böyle?
Arkadaşlar siz yargı dağıtmaya mı geldiniz, günaydın demeye mi?
Yargı
Yok yok, güzel muhabbet döndürmüşler içeride.
Bazı şeylere çok sustuğumuzu düşünüyoruz. Artık susmayı düşünmüyoruz.
Neye susuyorsun sen?
Biz susuyoruz, emin olun.
Mesela
vay,
vay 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 vay.
Sen neye susuyorsun?
Sen değil hayatım.
Ama amacı farklı olan insanlar
şey değil.
Tamam, bunu sen niye dile getiriyorsun?
Çünkü
Bırak Yaren getirsin.
Buraya gelme amacı farklı olan insanlar susabilir.
Hayır, ben Yaren için söylemedim bunu. Tansu için söyledim.
Nasıl ya, buraya farklı amaçla gelen insanlar falan. Mesut
O ne demek ya? Bir saniye, bir şey söyleyeceğim. O ne demek?
İş için.
O ne demek öyle?
Arkadaşlar milleti patlatmayın.
Ne diyor? Bir dakika, bir dakika. Yaren ne diyor? Oğlum Büyük itham lan.
gaza gelmişler. Beni patlatmayın.
Hayır hayır oğlum dur, dalgayı bırak. Diyor ki buraya farklı amaçlarla gelen insanlar falan diyor Yaren. Anladın mı?
Yaren mi söyledi onu?
İki günde adama neler söylüyor.
Yaren mi söyledi onu?
Ayıp değil mi kanka şimdi? Adam geçmişte bir olay yaşamış olabilir, kız arkadaşı olmuş yani, anladın mı? Mesajları paylaşıyor diye şu an adama böyle davranması doğru mu?
Bundan öncesi ve sonrası olarak değerlendirmiyorsak ben de bundan öncesine göre değerlendiriyorum bundan sonra kardeşim. Hiç kimse kusura bakmasın yani.
Ben anlamadım. Sen bütün bu şeylere rağmen Yaren'le olmayı şey yapabiliyorsan abi, anladın mı? O kötü yorumlara rağmen...
sen Yaren'le hiç şöyle bir konuşma yaptın mı? Bak benim atıyorum böyle böyle şeylerim çıkabilir gibi bir konuşma hiç yaptın mı?
ben dün akşam Böyle bir şeyler çıkacak bir şey de yok arkadaşlar.
Ya hayır, herhangi bir konuşma.
Ortada mesajdan yana
Bak bunda bu arada bir problem yok. Bak bunda bu arada bir problem yok.
Önce konuşulan bir mesaj
Öncesinde biriyle konuşmuşsun. Ya arkada bize anlattın da işte. Konuşmuşsun, ondan sonrasında kendini anlat işte.
Onu söylüyorum.
Araya Geçen mesafeyi, sonrasında niye iletişim kurduğunuzu.
Programdan 10 gün önce.
Ne?
Hani hepimizin dışarıda bir hayatı var ya kardeşim. Geçmişte yaşamışlıkları var.
Tamam.
Bir insanla bir kere görüştüm.
Ne? Bir kere
O insan da bana aramızdaki günaydın mesajlarını bilmem ne vesaire almış. Daha sonra işte bazı haberler çıktı ya böyle. Benimle alakalı.
Evet,
yayınlanmadan. Onları görmüş. Güya bunları kullanarak birilerine göndermiş o mesajları.
tamam, Prim kasıyor.
Prim kasmak için. Ya çok özel şeyler de yok orada öyle. Ahım şahım.
Nemalanmaya çalışmış bundan.
Tamam.
Ama programdan önce, 10 gün önce olan şeyler.
Ya
hani arada aşk yok, sevgi yok, bilmem ne yok.
Sen bu mesajların içeriğini Yaren'e gönderdin ve bu içerikleri, tarihleri, konuşmanın içeriğini biliyor.
Hepsini gönderdim ben. Hepsi tarihleriyle var. Tarihleri de var yani. Programdan hepsi önce.
Tamam. Bak, Şunu yapabilir. Atıyorum naz niyaz yapabilir, üzülebilir. Bunu anlarım ama sonrasındaki tepki tavırı Hoş değil.
Lafı çok ağırdı. Buraya başka şeyler yapmış. Yapmak için gelmiş insan lafı çok ağırdı kardeşim.
O kadar da ya o kadar da işte bak
Ağırdı, ağırdı.
Kimsenin bu lafları
canı acımış olabilir ama canı acıyan insan karşıyı da böyle işte şişleyecek o kadar da değil.
Hayır abi, bunu kullanamaz.
Yok yok sever sever. Kızlar seviyor mu abi?
Sevmekten ziyade Yaren bir şeyler aramaya başlamış işte. Dün 100K muhabbeti falan. Sen de iyi malzeme oldu
Aynen öyle.
Kapatıyorum ben.
yani onun için.
Bak,
Köprüden önce son
Onunla alakalı olarak
Senin geçmişte yaşadığın problemin sıkıntısı yok yani yoksa.
100K muhabbeti falan yaptım, doğru değil diyor. Yaren
Abi bir de şimdi bir nokta var Yaren konusunda.
Etkilemez.
Bak Bilek de geçen söylemişti onu.
çok
Yani bir ayar var, onu kaçırdığın zaman harbiden tamamen artık knockout
Şimdi arkadaşlar.
Dün dedim Mesut kaptırdı dedim.
Bir dakika.
Anlatıyorum. Hazır mısınız?
Sendeyiz.
Anlatıyorum arkadaşlar. Dün buradan çıktım güle oynaya işte falan. Telefonumu açtım. Servise doğru yürüyorum. Telefonumda bir mesajlar. Ama benim WhatsApp'ıma geldi. Instagram'a falan değil ya da ben Instagram'da atılan o işte dedikodu iddia haberlerini görmedim.
İddiaları.
Yani direkt WhatsApp'ıma geldi. Anladınız mı? Ve ben şok içinde onları okuyorum. Kıza diyor ki yeni bir iş var.
Proje.
İş, proje var diyor.
Mimar mı bu adam?
Dinle dinle.
Ne diyeyim? Gizlilik açıklaması mı yapayım?
İş var, yeni bir işe başlayacağım.
Kısmetse olur'a gidiyorum mu diyeyim?
Çok yoğun olacak.
Ne diyeyim?
Dur bir abi dinleyelim.
Pazar günü görüşmeyelim de diyor. Bugün görüşelim diyor. Ama yoğunluktan pazar görüşmüyor. Pazar da çekim günü.
Yoksa görüşecek.
Yoksa görüşecek. İşte kendini çekiyor atıyor. İşte yanım sana rezerve. Bilmem ne.
Çok iğrenç.
Tamam bunlar önceden konuşulmuş. Okey bu beni ilgilendirmiyor. Bak kızla konuşması da beni ilgilendirmiyor tamam mı? Gerçekten ilgilendirmiyor ama iş diyor. Burası bir iş değil bir. İkincisi çok sinirliyim ve yükselmeden konuşmaya çalışıyorum. Aldığım tepkiye bakın hala yani. O sırada servise yürürken Mesut geçiyordu yanımda. Mesut sadece şöyle yaptım. Sana mı atmış bunları dedi. Tek kelime etmeden arkamı döndüm ve servise bindim. Sonra bana şu kadar bir mesaj attı. İşte ben senin bu durumu olgunlukla karşılayacağını biliyorum.
Neyini olgunlukla karşılayacaksın ki bunu?
Nasıl ya? Nasıl bir olgunlukla karşılayayım?
Benim doktorum, benim kendi doktorumla alakalı bir şey istemiş, anladın mı? Bir operasyona girecek. O mesajları da kendisine gönderdim. Gönderdiği mesaj şu. Mesut merhaba, kusura bakma seni rahatsız ediyorum. Senden bir şey rica edeceğim. Senin söylediğin doktorunla alakalı olarak bir şeyler söylemiştin ya. O doktor operasyonu böyle mi yaptı, böyle mi yaptı? Bak Mesut kusura bakma seni rahatsız ediyorum diye açılmış bir mesaj var kardeşim.
Şimdi ama söylediği şey de pazar günü görüşmeyelim de bugün görüşelim muhabbeti Ama takılmış olabilir.
Biraz bulandırmış.
Kız şehir dışında yaşıyor.
Şöyle bir şey var.
İstanbul'a gelip beraber doktora gideceğiz.
Bak şimdi, abicim, ben
Buradaki görüşme aşk görüşmesi ya da sevgi
Bak,
oradaki etap etap çıkışı sana söyleyeyim.
görüşmesi değil.
O gün şimdi bu kısmı bize arkada söylememiştim. Bak böyle bir kısma takılmış olabilir. Takıldığı için de hala işte onda suç buluyormuş gibi bir imada bulundun ya az önce. Ona da gerilip üzerine öyle bir tepki vermiş olabilir.
Ama şimdi bu aradaki Mesut kusura bakma rahatsız ediyorum. Doktorla alakalı şeyleri görmese okey. Ama bunları gördü o kendisi.
Güzelim benim. Bak, haklısın ama Orayı kapatır.
gördü.
Kadın şimdi kadın haklı.
Kapatmayacak abi. Eğer gerçekten
diyecek ki program pazar günü.
istediği yeri
Görmek istediği yeri görür abi.
abi.
Çok şeye Daha çok şeye tutulmuş.
Aynı şeyi söylüyorum oğlum. Pazar günü çekim günü. Pazar günü görüşmeyelim de bugün görüşelim kısmına tutulur. Ya buna sen de olsan aslında tutulur.
Ondan ziyade neye tutulmuş biliyor musun?
Abi kimse Hayır, kusura bakma.
Başka bir iş var muhabbetine tutulmuş ama sen de söyleyemezsin zaten. Çünkü gizlilik anlaşması var bunun.
Abi nasıl söyleyeyim ben ya? Eve daha girmemişim.
Ne diyeceksin yani? Ben kısmetse olur'a katıldım. Görüşemeyiz mi artık diyeceksin.
Oraya da yazmışım. Demişim ki bu saatten sonra kusura bakma görüşemeyiz, hiç müsait olamam.
yani.
Çünkü belli kardeşim bir iş, yani iş olarak değil yani.
Kaldı ki sen bu eve girdikten bir gün sonra olmuyor ki bu olay. Sen bu eve girmeden önce oluyor.
Ya onun beklentisi alttan alıp özür dileyip yanına gidip birazcık böyle mırmırlanmandı.
Öyle bir şey yok. Söylediği laflar çok ağır. Şimdi yanına gideceğim.
Tamam.
Tüm arkadaşlara da bu açıklamayı yapacağım. Kendisi de dün akşam bunları bildiği halde hala kalkıp burada bilmem ne dile getiriyorsa ben burada art niyet ararım. Kimse kusura bakmasın. Art niyet ararım kardeşim. Doğru. Anladın mı?
Ya daha programa başlamadan bir gün önce kızı çağırıp da uyumak istiyorsan kusura bakma da buraya aşk aramaya gelmemişsindir. Ben de bunu sorgularım ya. Allah Allah.
Özledim seniler.
Özledim. Ömür boyu rezerve sana yanım falan filan. Bir gün önce beraber uyumak istiyorsun. Bir gün sonra programa aşk aramaya geliyorsun.
Gözümde soda viski canlandı.
Pardon. Nasıl arıyorsun burada aşkı? Kusura bakmayın da bende gram istek kalmadı yani. Çok sinirim, asabım çok bozuk ya.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum. Beni ilgilendiren bir durum değil. İstediğini yapabilir program öncesi. Ama samimiyet sorguluyorsun burada.
Bir de tepkiye tepkiyle karşılık veriyor.
Kızla ayrıca bir günde görüşmemişler abi.
O kötü.
Kızla bir günde görüşmemişler.
Uzun süreli.
Kıza doktor falan ayarlıyor.
Ya evet, evet,
Tabii.
Kız doktor randevusuna gidiyor falan filan.
Aynen.
Ya tamam program öncesinde evet böyle bir konuşma olmuş olabilir yani bunlar gayet normal.
Doktora diye ben seni götürürüm falan.
Ama samimiyet kısmına gelindiği zaman orada işte ikilemde kalıyor Yaren.
Hani bir gün görüştüğün birisine bunu yapmazsın.
Kızla konuşmuş mu daha önce?
Tabii tabii. Yani bir gün görüştüğün bir insana sen ömür boyu yanım rezerve falan bunları seni bekliyorum yanımda.
Sevgilisi miymiş bu kız bunun? Normal
Bunlar denmez yani. Ya ben şu anda samimiyetini sorguluyorum. Buraya gelmesini sorguluyorum. Yoksa kızla konuşmuş, görüşmüş beni ilgilendirmiyor. Vasfım yok şu anda. Anladınız mı? Ya da yarışmanın ilk gününden biz vasıf edinmedik ya da burada biriyle sevgili olmadık ki gitsin hesap sorsun. Hayırdır sen benimle konuşurken, benimle burada bir şeyler yaşarken gidip onunla konuşmuşsun. Bu böyle bir şey yok. Bu günahını alamam. Öyle bir şey yok.
Ama bir gün önce kızla uyumak isteyip ayrıca program yoğun olmasa, çekim yoğun olmasa kızla görüşülecek gene, anladın mı?
Belki görüşüldü. Onu nereden?
Geç çıkılmasa buradan, Buradan gece, buradan akşam saati geç çıkılmasa o kızla görüşülecek.
Belki de görüştü.
Bu konuşulmuş, anladın mı?
Belki de.
O mesaj buradayken mi konuşulmuş? Bu programdan önce
2 gün önce.
Bak, bir gün önce.
Yarın takıldığı nokta senin geçmişin veya çıkan şeyler değil.
Buradaki hareketim.
Yani bunu bil ona göre. Onun
Ya çünkü onun beklentisini anlıyorum ben.
Anladım.
Kafasında hala başka şeyler var.
Ilımlayıp bir şekilde kendini izah etsin, beni ikna etsin. Ya sen abi herkes bekler bunu. Bak yeri geliyor ben de bekliyorum, o da bekliyor, o da bekliyor, o da bekliyor. Bir gelsin beni bir ikna etsin bir şeye.
Çok güzel açıdan bakıyorsun kardeşim.
Dün niye kavga etmiştiniz?
Değil mi?
Dün boş bir şey, 100 milyar muhabbetinden, 100 bin TL muhabbetinden, 100 bin TL muhabbeti kavga edilecek bir muhabbet değil. Zaten bunun altında bir şey vardı yani, anladın mı?
Ben arandığını düşünüyorum ama yani.
Aynen öyle.
İşte
Bu da malzeme oldu.
Dün buradan çıkarken mesaj geldi ya, hala takipleşiyorlar da yazdı. Tık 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 hemen girdim baktım, gerçekten takipleşiyorlardı. 5 dakika sonra bir baktım ne takipte ne takip edilen de kız yok. Anladın mı? Hemen eli ayağı birbirine dolaştı, takipten çıktı, anladın mı?
Günaydın, ben bugün evleniyorum.
Yani aşkım beni çok düşürdü ya bu. Çok düşürdü. Ben yüksektim Mesut'a, çok yüksektim. Yani bana Ne kadar açıklarsa açıklasın.
Neyse, iyi. İyi oyuncuymuş. Ajanslar ulaştı Mesut'a.
Bilmiyorum.
Kız abartmayın siz de hemen.
Bilmiyorum.
Otururken böyle çok samimi, sıcak davranmıyordun, sarılmıyordun.
Kanka,
Ama
Ya en sevdiğim yarışmacı Sedat Polat. Gel
Kanka bir börek gelmiş de ya.
Ama üstüne böyle düştükçe...
Ben sevmiyorum börek.
Onun da zaten şu an hala ben kafasında başka şeyler olduğunu da düşünüyorum yani ister istemez.
Aynen. Kanka,
Dolayısıyla böyle şeyler olabiliyor yani, anladın mı?
Bıçağımız.
Diye alalım mı oğlum?
Ha, bıçaklanmamış değil mi bu?
Yok yok bıçak.
Oğlum bu nasıl gelmiş? Bu direkt...
Cano bunu böyle açıyorlar. Bunu ondan sonra bıçaklıyorsun.
Burak sen halletsene be.
Bıçakladıktan sonra
Kanka aynen ya. Sen şey yapsana kanka.
Evin hamaratı.
Gönderenlere de teşekkür ederiz. Sedat ve Elif Sizi seviyoruz.
Evet, en yakın dostum Sedat.
Ayrıca bu büyüklük ismi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben bir kötü bir şey mi yaptım abi?
Ne hakkında? Yo sen
Sana bir şey diyeyim mi?
Dün yaptığın çok kral hareketti ama bir gün öncesinde
Kim seçecek?
Popüler lan?
Kim
Çağrı.